Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir açılım gerçekleştireceğiz. Beğenen ve abone olanlar için açılımımız geçerlidir. Şimdi özellikle bu kişinin güncel bir enerjisine bakalım. Yani hem ruh hali, hem hayatındaki ruh hali, hem hayatındaki gidişatı. Şöyle bir bakalım bizlere ne söyleyecek. Burada bir yolculuk geldi. Bu aralar bir seyahat etme noktası olabilir bu kişinin. Hani işlerden dolayı olabilir. Vakit geçirme için olabilir. Bunalıyor olabilir. Sürekli aynı ortamlarda bulunmaktan, aynı şeyleri yaşamaktan. Bu yüzden hani biraz kafamı dağıtayım, şuraya gideyim, buraya gideyim. Hani bunu şöyle de algılayabilirsiniz. Yalnız kaldığında hani vakti, günün o yorgunluğundan sonra bir yerlere kafa dağıtmak için gittiğini görüyorum. Ama gerçekten artık uzaklaşmak istediğini görüyorum hayatından. Aynı zamanda aranızda da bir artık kapı kapanma noktası olmuş bu kişinin düşüncelerinde. Ve özellikle yaşadığı bu olayları, geçmişte yaptığı hayatsal deneyimlerini de düşünüyor. Yani yolculuk sadece vakit geçirmek de değil. Hani hayat yolculuğu vardır. Yaşadığımız olaylar, hani bu yolda ben ne yaşadım, ne yaptım gibi bunların hepsi aklından geçiyor şu dönemde. Korku var bu kişide. Özellikle korktuğunu görüyorum. Bu korku şununla alakalı. Size karşı yaptığı şeyleri çok göstermiyor. Sizden korkuyor çünkü. İşte bak benimle ilgili kötü bir şey görmesin, duymasın. Çünkü tepkisi büyük olur, benden uzaklaşır gibi bir düşüncesi var sizinle alakalı. O yüzden çok hayatını bilmenizi istemiyor. Çünkü diyeceksiniz ki bana böyle yapıyorsun, gidiyorsun, geziyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diyeceksiniz. Aynı zamanda enerji demek o ruh halimiz demek. Bakın biz zaten enerjilerimize göre hareket ediyoruz. Ve çok fazla da bir korku var bu kişide. Yeniliğe giremiyor. Başlangıç sağlayamıyor. Çünkü geçmişten, korkularından arınamıyor. Belki bu yüzden çok sıkıntı çektiniz bu kişiyle alakalı. Hani bir şey yaşayacaksınız, cesaret edemiyor. Arkanızda duracak, duramıyor.
Bu yüzden korkularının yoğun olduğunu düşünüyorum. Hayata karşı da korkulu. Çünkü geleceğe karşı net değil. Gelecek onun için bir belirsiz, hem de bir adım atsa uçuruma uçacak gibi hissediyor hayatında da öyle. Bakın, hayatında yapmak istediği şeyler var. Harekete geçmek istiyor. Planları var özellikle. Bu zamana kadar böyle yapmadığı, geri planda tuttuğu olaylar. Aynı zamanda ben burada sizinle de alakalı bir planlama görüyorum. Çünkü artık bir tereddüt etmeye başlamış bu kişi. Hem sizinle alakalı hem de kendi hayatıyla alakalı gözüküyor. Şimdi bakın, onun hayatına bence çok böyle melek gibi girdiniz. Onun hayatını aydınlattınız ve ona böyle iyi geldiniz. Çünkü zaman zaman çok empati kurmuşsunuz. Onun bu kötü haline rağmen bile onun yanında olmak istemişsiniz. Ona gerçekten masum hisler hissetmişsiniz. O yüzden sizi gerçekten böyle temiz bir enerjide görüyor. Aynı zamanda hayatında birazcık daha sevgi, enerjileri akmaya çalışıyor. Yani bu melekler tarafından, evren tarafından ona desteklenen ve güzel akıtılan bir şifa enerjisi var aslında. Bakın burada bir tamamlanma eksik geldi. Şimdi aklınızdaki insan ya çok eril karakterde ya da çok dişi karakterde. Ama doğru olan bu değildir. Doğru olan mesela bir beyefendisiniz diyelim. Sizde daha çok eril enerjinin çalışması gerekir ama dişil enerjiyi de zaman zaman çalıştırmanız gerekir. O iki enerjiyi dengelemek gibi. Ama aklınızdaki insan olup olmadık yerde farklı davranıyor. Mesela şayet bir erkekse çok küsüyor, trip atıyor, sizin peşinizden koşmasını istiyor olabilir. Kendini geride tutuyor olabilir, anlamsız belirsizlikleri olabilir. Yani bu tamamlanmayı yaşayamadığı için aranızda korkularının yüzünden çünkü bir eşitsizlik oluyor. Ve hayatında özellikle bu kişinin bir takım sıkıntıları var. Bunlar maddi olarak da gözüküyor ama birazcık daha toparlanacağı bir sürece doğru gittiğini görüyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi hayatına güzel enerjiler gelecek ama o kapatıyor. Çünkü mesela sizinle olmak da ona iyi geliyor aslında. Yani hayatını yükseltiyorsunuz ama buna rağmen kendini kapatıyor olarak geldi. Devam edelim. Evet, burada bir ayrılık var. Şu anda aranızda geçen uzak ve burada şimdi siz bu kişilerle alakalı üzülüyorsunuz. Belki eksik hissediyorsunuz. Bence karşı taraf da bunu hissediyor. Bu ayrılığı. Güzel. Burada zaten bir planlama gelmişti. Bakın çok yakında bu kişiden bir işaret, bir haber, bu kişi kendini hatırlatacak bir şey yapacak çünkü. Sizler de bu enerjiye dahil olmak için yorumlar kısmına aldım, kabul ettim ve bu videoyu beğenerek bu enerjimi, size gönderdiğim bu enerjimi gerçekleştirebilirsiniz. Burada bugün mesela bir şeyler söylemekte biraz tıkanık hissediyorum aklınızdaki insanı. Çünkü gerçekten beni yoruyor şu an sizlere bir video aktarırken. Gerçekten yoruluyorum şu an. Çünkü böyle bir kal gelmiş <laughs> sanki karşıdaki insana ve gerçekten böyle bir şeyleri söylemek konusunda zorlanıyor gibi. Gerçek hali de o olabilir. Belki iki kelime yazdığından zor alıyorsunuz, doğru dürüst. Ama bakın burada yakın bir zamanda bu kişiden bir gelişme göreceksiniz. Zaten şu anda da bir planlaması var. Harekete geçecek, şunu şu zamanda yaparım diyor. Çünkü bakın aslında siz onun hayatına giren, onu aydınlatan, ona iyi gelen bir insandınız ve artık hani siz de belki kendi hayatınıza odaklanıyorsunuz ve bunları hissettiği takdirde size daha çok böyle gelmek isteyecek. Çünkü size çok şey alıyordu bu kişi ama siz hep orada durduğunuz için bu aşkın, sevginin hiçbir kıymeti yoktu. Şimdi de artık kıymetli olmaya başlayacak. Bakın özellikle size karşı duygularını dürüstçe paylaşmıyor. Ya çekiniyor, ya saklıyor, ya kapatıyor, ya üzerine geliyorsunuz kaçıyor, daralıyormuş gibi davranıyor ve artık kalpten kalbe konuşmaktan yana değilsiniz. Hani ben senin hissettiğini bilsem ne olacak? Ben senin ağzından duymadıktan sonra, görmedikten sonra ne olacak diyorsunuz. Bu yüzden bu kişi size karşı biraz daha duygusal konuşmalar, en azından bunları belli edecek şeyler yapacak gözüküyor. Bu yüzden de altı sıkışma var. Tabii şimdi olacaklardan da korkuyor bence. Ama şunu biliyor, siz birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz.
Onun yani içindeki parçayı kimse tamamlayamaz. Evet belki gezer, eğlenir, vakit geçirir, başkalarıyla da olabilir ama içindeki o parçayı kimse dolduramaz. O bunu gayet iyi biliyor ve burada siz çok yas tuttunuz, çok üzüldünüz. Kendinizi çok çaresiz, yorgun hissettiniz. Ve yine hani bir el uzatsın istediniz ama bunu yapmadı. Şimdi siz de gerçekten kendi hayatınızda yeni yollara doğru gidiyorken, yani gitmeye çalışıyorken bu kişi bir korkuyor. Bence sizi kaybetme korkusu da var altta. Nasıl davranırsa davransın, bu sevgiye, bu aşka aslında onun çok ihtiyacı var. Sizin değil. Siz çok güçlü insanlarsınız zaten. Başkalarıyla da mutlu olabilirsiniz ama o olamaz. Yapamaz ama siz hep sanki o hiç bulunmaz Hint kumaşı gibi davrandığınız için sizin gözünüzde bu aşk kıymetli oldu. Yani bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Su okuması isteyenler için de yüklendi. Onu da izleyebilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakacağım. Özel seanslar için, birebir seanslar için de Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.